Bu tribün rüzgar enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor.
Rüzgar türbünü nasıl çalışır?
Dev kuşta çalışan tek saat buydu. O da bozuldu.
Su saati diye bir saat mi varmış? Su demişken suda yürümek mümkün olabilir mi? Aslı, Mert ve Can'ın bitmek bilmeyen merakına ortak olmaya hazır olun. Bulmaca Kulesi her gün TRT Çocuk'ta. Maysa ve Bulut her gün TRT Çocuk'ta.
Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur.
Pırıl her gün TRT Çocuk'ta.
İş başında, korkusuz ve güçlü kendine onlar şehri kurtarmaya Z takımı burada.
Z takımı her gün TRT Çocuk'ta.
Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim, hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim.
Elif ve arkadaşları her gün TRT Çocuk'ta.
Sen de gel aramıza.
Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları. Keşfet doğayı, yaşa macerayı. Kaptan Pengu ve arkadaşları.
Kaptan Pengu ve arkadaşları her gün TRT Çocuk'ta. Aslan her gün TRT Çocuk'ta.
Kim bu ormanda koşturan dört nala? Ne olursa olsun arkadaşları yanında, yanında, yanında. Vicdanlı, cesur, özgür, zeki bir at. Atlar hikayelerde bir oraya.
Doru her gün TRT Çocuk'ta.